Arkadaşlar, bugünlük <clears throat> oynayacağız Brawl Stars. <clears throat> Ve kanalımıza da Poyraz Uzun. Ve ben bugünlük biraz hastayım ama sizin için ikinci bölüm yapacağım. İkinci bölüm yapıyoruz da. Ama ve zil unutmuşsunuz arkadaşlar. İzleyin lütfen kanalımı, lütfen. Ki izleyin, çok iyi ama evindeyken şey oldu. Küfür ettiler. Lütfen. Şimdi bakalım. Yok. Brock'larla bir bekleyin şimdi arkadaşlar. Şimdi alalım. Yok ya Mortis değil. Şey yükseltelim mi? Şimdi arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Kendimizi çok zor tutuyorum öyle bağırmak için de olur. Aldım ben bunu. Şimdi arkadaşlar geber. Geber. Gebertirim kız.
Şimdi arkadaşlar maç bitti. <clears throat> Şimdi bu videoyu kesmem gerek ama sizlerden bana like atmanızı istiyorum. Bugünlük bu videodan bu kadar. Bay bay. Bay bay.